MAHMUT ÖVÜR, İ B B soruşturması siyasi mi, organize mi? Ekrem İmamoğlu ile ilgili ilk yolsuzluk operasyonu on dokuz Mart'ta başladığında C H P ve çevresinin tepkisi gecikmedi. Operasyon siyasidir. Siyasi denildi. Çünkü İmamoğlu da C H P Genel Başkanı Özgür Özel de bunun geleceğini biliyorlardı ve hazırlıklıydılar. Her şey gelmesi beklenen operasyona göre tasarlanmıştı. Bu noktada Özel Köstebek iyi çalıştığı gibi yargıda bir hayli geç kalmıştı. C H P işte bu geç kalmayı bir fırsata çevirdi. Bu yüzden siyasi tarihte pek yaşanmayan tek adaylı bir tiyatro oyunu sahneye konuldu. İller dolaşıldı ve C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı algısı pekiştirildi. Öyle ki Kılıçdaroğlu bile gidip hançercisine oy vermek zorunda kaldı. İkinci santrafor Mansur Yavaş'ın aday yerine konulmaması da aynı Ali Cengiz oyununun bir parçasıydı. Bu tasarlama bir süre etkili de oldu. İnsanlar olayın siyasi olduğuna inandırıldı ve sokaklara dökülmesi sağlandı. Gençler kışkırtıldı. Hatta C H P tarihiyle çelişen yerli ve milli markalar boykot edildi. Ülkeye bedel ödetme pahasına her şey yapıldı. Peki iki ay sonra ortaya nasıl bir fotoğraf çıktı? Bugüne kadar İ B B eksenli yolsuzluk iddiasıyla yürütülen soruşturmada beş dalga operasyonu yapıldı. İmamoğlu dahil aralarında ünlü müteahhitlerin, iş insanlarının ve belediye yöneticilerinin olduğu iki yüz otuz şüpheli hakkında gözaltı kararı verildi. Bunlardan yüz on dördü tutuklandı. Ama daha ilginç olanı bugüne kadar yirmi yedi kişinin etkin pişmanlıktan yararlanması ve İ B B'de kurulan sistemi deşifre eden ifade vermesiydi. İşin esasını da seyrini de işte bu kişilerin ifadeleri belirledi ve algıyı tam tersine çevirdi. Çünkü bu siyasi değil, organize işleri deşifre operasyonuydu. Bu operasyondan çok önce aynı isimlerden söz etmiş ve İ B B'de temiz ellere ihtiyaç var diye yazmıştım. Çünkü ortada siyasi bir dava olmadığı gibi dava adamları da yoktu. Doğal olarak davada bir siyasi parti veya siyasi örgüt davası değil, rüşvet, irtikap ve yolsuzluk iddiasıyla açılan bir davaydı. Bütün ifadeler, itiraflar, açıklamalar da ağırlıkla parayla ilişkiliydi. Doğrusu sadece kendini zorla aday yaptırmayı başaran İmamoğlu dışında çekirdek kadroda siyasi bir aktör yoktu. Kendi deyimleriyle oluşturdukları sistem tamamen para almayı ve vermeyi iyi bilen insanlardan oluşuyordu. İşin siyaset kısmı da İmamoğlu'nun C H P'yi dizayn etmesiyle ilgiliydi ve onun siyasete nasıl yansıdığı da şaibeli kurultay vakasıyla görüldü. Şu isimlere bir bakın. Fatih Keleş, Ertan Yıldız, Tuncay Yılmaz, Ali Nuhoğlu, Murat Ongun, Adem Soytekin, Hüseyin Köksal, Murat İlbak, Aziz İhsan Aktaş, Seyfi Beyaz ve Süleyman Atik. Bunlara çok sayıda isimler eklenebilir. Tek ortak noktaları da İstanbul'un rantını paylaşmaktı. Kimlere çantalarla milyon dolar taşındığı, ihalelerin nasıl alındığı ve nasıl tehdit ettikleri itiraflarda görüldü. Ve nedense hiçbiri siyasi bir davadan söz etmedi. Diğer belediye başkanları dahil hiçbir siyasi nedenlerle değil, yolsuzluk iddiasıyla tutuklandı. İşin esasını da A takımında yer alan Ertan Yıldız anlattı. Ekrem İmamoğlu adına yapılan tahsilatlar Fatih Keleş'te toplanmaktaydı. Bu paralar genellikle Florya'da bulunan eski başkanlık konutu olan ve Fatih Keleş'in ofis olarak kullandığı yere getirilmekteydi. İmamoğlu tüm parasal sistemi kendisi takip etmekte olup bu sistemde namı hesabına çalışan kişilere tek tek hesap sorardı.
Böyle büyük paraların döndüğü, kirli ilişkilerin kurulduğu siyasi dava mı olur?